Neyse yayın gitti.
Silah ne var? Tormentor sekiz var.
Gelmiş olması lazım.
Dokan bir S T R at bakayım.
Atalım abi. Gunner'dan önce ne vardı o silahta? Bir şey içeride.
Nasıl olmuş? Son kalkan ve Leonard. Vallahi bence kalkan gayet güzel ya. Asaslar falan vuramıyor. Ya Char'ın canı birazcık hızlı gidiyor. Brawler'lardan mı acaba ya? Onu düşünüyorum deminden beri, biliyor musun? Hani e, çok kalkan tak yapıyorum. Brawler'dan mı diye düşünüyorum da. Gerçi Warlord'lar da beş amına koyayım. yirmi yüz defe düşüyor ama. Bunlar çok güzel ama. Bunlar baya baya güzel. Kendine yaratmayı unutma. Ben ölsem bile kendimi tankla. İlk önce. Ne yapalım peki Warlord eklesek sola bir K P daha gelir tahmini. Ya gelir gelmesine de reis. Şimdi Warlord'u beşe basmak şimdi beşin tadını almışsın. Sen buraya iki üç takmazsın. Tamam mı? Bunu beşe basmak da çok maliyet. Yani işin o tarafı da var. Şimdi maddi boyutu da var yani.
Arkandan gelen çevir vur D B. L. Kafası tor. Torlu aldım onu. Sağlı yürü ırka doğru. Turkazı tut süper havada düş. Bana desat vur süper Malis'i. Süper Malis bırakma aldım tekini. Irka gir ırka gir. Evet evet evet. Kafam bir tur kap.
Evet, sorun yok, sorun yok.
Bana desat o üç beşe girenlere boka vur aldım.
Üstüne üstüne üstüne.
İstediğine vur istediğine vur. Devam et. Arkadaki Emre Malis. L. Alınca Jack hazır D B. Vur D B'li çevirdim tekine. Desat çok güzelsin aldım onu. Devam et Z tara Z tara. Kafana doğru bir tur tor uzat. Vur torlu. Çevirdim onu. Devam et. Pres'ten devam et sen. Boka vur Malis. Bok Malis'le. Alınca sağdaki S C Malis'ime gel. Bana des atsana içimdeki hassas bile vur. Hassas bile körüm. Kafamdaki bir daha okçu. Torlu okçu bol. Çevirdim onu. Mantara basayım. Kür. Devam et. Biraz yürüdüm ben.
Kaçman lazım buradan.
Tekimi aldım sana almıyorum. Toplu çevirdim.
Evet, iyisin.
Atmıyorum vur. dört K.
Atman lazım el.
dört K çevirdim şimdi toplu. Kafam tor. Atamadım gidiyorum ben.
Kaç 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 araya aç. Çıkartacağım ben, eksilteceğim, sıkıntı yok.
Taşa geçtim. Aldım tekini. Kafam şimdi tor. Lu. Aldım onu. Almadım. Aldım şimdi devam et. Kafan sap. Devam ediyorsun.
Yok oldu herhalde.
Aldım bir daha tekini. Rahat oyna. Varıyorum Alice. Asas D B. Atmadım. Taşta bekliyorum. Biraz bana gel. D B'li asası içindeki.
Devam et. Ortaya doğru uzattım birliği. Devam et. Çevirdim tek on K. Şimdi aldım. Şimdi aldım toplu. Vur. Kafan şimdi sap. dört K. Kod Malisi birle. Tekli on. Soldaki okçuya hazırlan. D B'li varsa.
Levo Malis satsam ama.
Birliği mi?
Öyle siktir et, geldim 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 geldim.
Ortadaki bile Jakal Malis'le.
Kaç birazcık.
Jakal Malis. Bırakma adamı.
Yok.
Kafamdaki asa süperi dövüş. Vur süper. Tamam. Biraz daha geri gel, gitme oraya.
Siktir et onları. Aleyle uğraşmayın.
İçindeki varıyor D B havada düş. Vur D B'li. Asasa des atacak torlu. Fullledim. Devam. Okçuya boy yazdır Malis. Atmadım vur. Şimdi Malis'le.
Tam atmayacağım ya. Devo Malis olmadan.
Tamam.
Bilmez.
Arkadan gelen asasla gözün devam ediyorum.
Çok gitti o ya.
D B'li.
Malis atsana.
Malis havada. Patla. Öldü sandım lan.
yüzde on beşte kaldı canı ya. Kördüm biliyor musun? Ölseydi çok iyi olacaktı.
Allah master patlayınca.
Bir de kör geldi tam o arada.
Açtım görmezliği.
Aç aç aç.
D B Malis.
Oğlum şu sikleme bacak kırmayı niye yemiyor çarlar ya?
Torlu. Okçu Malis sağda.
Yetişemeyeceğim ona ya belki.
dört K. Asas girecek bana D B'li. Devam et sen tar orayı. Aldım onu. Toplu aldım ama.
Bunun step yok herhalde ya.
Kafama gelen kap, kapa vur bile. Atamadım vur sen.
Biliyorum biliyorum sorun yok. Kaçıracağım ben ya.
Bana des. Bright Malis'i bile.
Kesim yok.
Asas. Tam tara. dört K kendime.
Atabileceğim ki ama. Yapamayacağım.
Okçuya des at vur D B.
Lan deli.
Malis.
Ah bir bıçağım bıçağım olsa neyse öldü.
Ne yaptın lan o?
<laughs>
Torlu varıyor.
Deli abi. Oğlum çar çok iyi lan.
T P Ramır var. Malis'i uzattım.
Sen beklesen olduğun yerde. Des atacağım ben sana. Gelecekler sana üç beş. Aman koyayım.
At. D Emre D B'li. Jakal Malis'li.
Ölür mü lan? Ah siktir ya. Aa Ice yemiş lan şeyden.
Açtım bir daha torlu.
Hadi aşağı oğlum.
Yapıştır yapıştır. Kür bile atmıyor amına koyayım.
Ha, şeyden Ice yemiş. Neydi o? Spear'dan. Ben diyorum niye koşmuyor bu çar?
Bir yerde boss var herhalde ya. Malis'i bile. Çektiğine gel sonra. Kafamdaki asasa vursan aldım onu. Şimdi torlu. Çevirdim onu.
Kaç kaç kaç. Olduğun yerde durma. Okçular üç beşe gelecek.
Devam et. Yürüdüm biraz. Mele de geliyor.
Temizliğe temizliğe geleceğim arkandan.
Aldım tekine.
Evet kaç.
Elim dört K'da. Çevirdim toplu.
Kaç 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 kaç.
Vur sen.
Kaç sen ben besleyeceğim.
Kafan sap.
Hayır kaç. Dinle beni kaç oğlum. Tamam, şimdi hel atarsın.
Al, almıyorum tekini. Şimdi aldım tekini. Kür. Aldım onu toplu. Kafan tor. Lu. Sana dört K. Jakal Malisat vur. Tekini aldım. Devam et. Bir daha bir D S atsan aldım o.
Geldim geldim kaç sen. Ondan sonra kaç.
Yürü.
Ben
Bir daha aldım tekimi. Şöyle elim düşmesin ya. Kafam sap. Aldım onu. Tut köt Malis'le. Yine düşmeye başladı amına.
Gitmez oğlum düşmez sakin ol.
At Malis'e.
Siktir lan.
Warrior D B. Warrior'a vurma. İçindeki Asas D B'le vur. Aldım onu. Kayman var mı peki?
Yok.
Şu adama süper malis atacağım. Çok gidecek, yok atmıyorum.
Bıçak. Yetişmez.
Süper hava atmadım.
Atlatma. Yetişmeyecek.
Magi'ye doğru gidiyorum. Devam et o adama. Ben gene bir fake dokuz yüz altmış aldım durmak için. Malis'le. Kafamdaki asaslara vur aldım o. Bir daha aldım. Aldım sana kür. Kafan sap. Sana dört K. Bana bir daha gel. Aldım onu. Şimdi diyordum gene.
Alırsın alırsın alırsın.
Aldım tekimi, devam et. Asasa atmıyorum, körüm.
Ben döküyorum.
Sana dört K. Toplon. Kafama tor.
Dört.
Sana tek. Yürüdüm biraz. Kafama devam et. Toplon.
Kötü yere yürüyor ama.
Vur devam et. Kendime tek. Shot Malisli. Ortaya kürüstap. Kot D B'li. Aldım tekimi. Malisli asas. Atmadım. Sağda görünmez
Öldü mü lan? Tüh.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.